Merhaba arkadaşlar, sizlere 1923 ve 2023 yılları arasındaki Çakmak Köyü tarihinden bahsettik. Bunları 43 videoyla sizlere anlatmaya çalıştık. Çakmak Köyü topraklarında birçok medeniyet yaşamıştır. Bu medeniyetteki insanların bazıları değirmen kurarak, bazıları tarım ve hayvancılık yaparak, bazıları olağanüstü mühendislik yetenekleriyle su kanalları açarak Çakmak Köyü'nden gelip geçmişlerdir. Nihayetinde dedelerimiz, babalarımız ve bizler de Çakmak Köyü'nden geçtik. 100 yıllık Çakmak Köyü tarihinde dönüp de arkamıza baktığımızda hatırlayacağımız tek şey Çakmak Köyü'ndeki manevi değerler ve Çakmak Köyü mezarlığıdır. Çakmak Köyü mezarlığında yatan bütün insanları saygı ve rahmetle anıyorum. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.